Arkadaşlar bugün Çorlu sokaklarındayız. Çorlu sokaklarında bugün bilmeceler soracağız. Ee, Çorlu sokaklarını şöyle bir gezelim. Şu anda heykel meydanındayız. Heykel meydanında bir e, sorularımız olacak tabii vatandaşlarımıza. Bakalım bizim bilmecelerimizi bilebilecekler mi? Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızın daha yanına geldik. Arkadaşımızla sohbet edeceğiz. İsim soyisim alabilir miyim?
İsmim Yiğitcan Erol.
Yiğitcan Erol. Peki e, küçük bir bilmecelerimiz var. Bilmece soracağız. Bilebilirseniz harika bir şey. Bilemezseniz <laughs> gene bir şey yapacağımız bir şey yok. E, ilk bilmecemiz uzun mu uzun, kıllı mı kıllı, soktu mu kanatır, çıkardı mı rahatlatır. Nedir bu?
Abi ayıp olacak ama
O düşündüğün şey değil kardeşim. Normal so- e, hayatımızda kullandığımız bir şey.
bilmiyorum ki abi, şu an hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Üret bir şeyler.
Ta kıllı mı kıllı?
Uzun mu uzun, kıllı mı kıllı, soktu mu kanatır, çıkardı mı rahatlatır.
İğne.
Değil.
<laughs> Onda kıl yok ama. Ne var ki kanka? <laughs> Bilmiyorum abi.
Peki bunu geçtik. Her neyse ikinci soruma geliyoruz o zaman. Onu sonra söyleyeceğim size ne olduğunu. Ee, işi olunca kalkar, işi bitince sarkar, suyu akar.
Abi bunlar ne ya? Abi.
<laughs> Bizim bilmecelerimiz bunlar.
Gidiyor abi.
Aa işte milleti kötü yöne dönüyor- yönlendiriyor ama normalde kullandığımız, normal hayatta kullandığımız şeyler bunlar.
Vallahi abi öyle diyorsun da ne bileyim aklıma hiçbir şey gelmiyor yani.
Peki küçük bir ipucu vereyim, belki bilirsin. Kapalı ortamlarda, yani kapalı havalarda kullanılıyor genelde.
Ha.
Sana da geleceğim arkadaşım.
Abi vallahi hiç gelmiyor aklıma bir şey.
Gelmedi mi? Ya kapalı havalarda kullanıyoruz genelde.
Sigara kullanıyor. Ne bileyim abi. Her şeyi kullanıyorlar kapalı alanda.
Kapalı alan değil, kapalı havalarda. Hava.
Ha, şemsiye.
Evet doğruydu bak. Bu- Bunu bildiniz, bravo, tebrik ederiz. Peki e, sizin ismini öğrenebilir miyiz?
Taha Gölbaşı.
Taha Bey, siz ilk soruya ne diyorsunuz, bir fikriniz var mı?
Onunla ilgili bir fikrim yok.
İyi, onu da ben söyleyeyim bari. Diş fırçasıydı. Uzun, kıllı, kanatıyor. Çıkarınca da rahatlıyorsunuz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğrudur. Tamam arkadaşlar, teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Evet arkadaşlar, bilmecelerimiz devam ediyor. Yeni bir arkadaşlarla rastladık. İsmi öğrenebilir miyim?
Ertuğrul Mağaza.
Ertuğrul Bey. Şimdi ilk sorum. Bilmece. Bak kesinlikle yanlış bir şey anlaşılmasın. Aklınızda kötü bir şeyler geçirilmesin. İlk bilmecem geliyor. Uzun mu uzun, kıllı mı kıllı, soktu mu kanatır, çıkardı mı rahatlatır. Sence nedir? Günlük hayatta kullandığımız bir şey bak bunlar.
Abi aklına gelen şey işte çok kötü bir şey.
<laughs> Yok değil.
Havuç.
Değil. O mantıklı, o da kıllıya benziyor.
Ağaç. Ağaç. Uzun uzun soktu mu kanatı. Sap.
Değil.
Ne yapıyor o zaman? Ne olabilir başka ki? Saydım hepsini.
Temizlik için de kullanılabiliyor. Küçük bir ipucu vereyim sana.
Ya da
Değil.
süpürge.
Kendi vücudumuzda kullanıyoruz. Hadi o kadar da şey verdim. İpucu verdim.
Tarak.
Değil. Tarak uzun kıllı mı?
Evet. Benziyor ya. Evet.
Değil kardeşim.
Yüzünü kullanırız. Tıraş.
Değil.
Tane kaldı lan. Uzun uzun kıllı mı kıllı <laughs> soktum kanadı. Vallahi bulamadım abi. Yok. Bitti bende.
Tamam, bunu sonra ben sana ipucu olarak gene vereceğim. İkinciye geçiyorum.
Abi.
İşi olunca kalkar, işi bitince sarkar, suyu akar. Nedir bu?
Aklıma gelen şey olmadığına eminsin değil mi?
<laughs> Değil.
Uzun uzun kalkar.
Yok, uzun uzun bitti artık.
Ha şey
İşi olunca kalkar, işi bitince sarkar, suyu akar.
Musluk. Hortum.
Değil.
Hortum.
Değil.
Hortum, musluk. Bitti abi. Ne oldu?
Yok mu?
Yok abi bitti bende bu kadar.
Hadi bak buna da bir ipucu vereyim. Kaval, kapalı havalarda kullanılır.
Şemsiye.
Evet, şemsiye tabii ki de. E hep işte insanımız <laughs> aklı başka yerlere çalıştığı için şemsiyeyi düşünemiyor. Değil mi? Ötekini de söyleyeyim bari size. Diş fırçasıydı. <laughs> Değil mi? Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Çorlu sokaklarında devam ediyoruz bilmecelerimize. Şimdi güzel bir aileye rast geldik. Ailede bir gene bilmecelerimiz olacak. İlk baştan isimleri öğrenebilir miyiz?
Tuğba.
Zehra Hanım, Tuğba Hanım, merhabalar. Ee, size olan biraz zor olsun tabii sizin bilmeceleriniz. <laughs> Ee, peki şu orta derece bir şey diyelim. Çarşısı var, pazarı var, geleni var, gideni yok. Nedir sizce?
Çarşısı var. <laughs> Çok Aynen.
Ben biliyorum.
Ne sence?
Fa fazla da bırakmayın.
<laughs> Tamam, pazarı bırakmayız.
Bırakmayın.
Sence?
Yani.
Bir soruyu mu değiştirsek?
Hmm. Aa, hiçbir şey gelmiyor aklıma şu an.
Cüneyt'in çarşısı var, pazarı var, geleni var, gideni yok.
Geleni var, gideni yok. Buzdolabı mı? <laughs> Geleni var, gideni yok.
Buzdolaptan sonuçta gene alıyorsunuz bir şeyler, onun da gideni var.
Ha, hiç yok yani onda.
Hayır. Sizde?
Gelmiyor aklıma bir şey.
Gelmiyor aklına. Peki ben cevap vereyim. Hmm, hayır. Mezarlıktı. Mezarlıktı. Efendim?
Abi böyle
Pazarı var, çarşısı var, geleni var, gideni yok. Doğrudur. <laughs> Doğrudur. Peki mezarlıktı, evet.
Abi sen o altına bakıyorsun, sonra sonuçları öğreniyorsun.
Ben küçük gözlerimde ondan dolayı.
O zaman sen kafandan salla, bunlar bilsinler.
Öyle olmuyor işte. Altı göl, üstü gül. Bil bakalım ben neyim?
<laughs> Altı göl.
Üstü gül. Bil bakalım ben neyim?
Kurbağa.
Altı göl, üstü gül.
Uğur böceği.
Gene bir şey yok. Bir şey yanımsatmıyor mu?
Ama zor.
Böceği.
Altı göl.
Kelebek.
Çocuklar az bir kenara çıkalım.
Ben.
Ay beceremedik biz bu işi. Vallahi onu da söyleyeyim bari. <laughs>
Gaz lambasıydı. Altı göl, üstü gül. Yanınca gül şeklinde oluyor ya. Değil mi?
Kolaymış diyor.
<laughs> Doğru oluyor. Şimdi küçük hanım sıra sende. Sana da küçük bir soru soruyorum. Senin ismin neydi?
Buğlem.
Buğlem Hanım. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Neydi bu?
Tren.
Tren.
Aferin sana, bravo, tebrik ederiz ve teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Arkadaşlar.